Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda köprü tipi tam dalga doğrultmaç devrelerini inceleyeceğiz. Doğrultmaç devreleri A C akımı D C akıma çeviren devrelere denir. Günlük hayatta elektronik cihazlarda A C akımı D C akıma çeviririz ve onların çok yüksek bir oranda içerisinde köprü tipi doğrultmaç devreleri bulunur. Bu videoyu izlemeden önce arkadaşlar daha önceki tam dalga doğrultmaç ve yarım dalga doğrultmaç devrelerini izlemenizi tavsiye ederim. Önceki devrelerle bu devre arasındaki farkı çok rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Yarım dalga doğrultmaç devresinde bir tane diyodumuz kullanılıyordu. Tam dalga doğrultmaç devresinde iki tane, köprü tipi doğrultmaç devresinde ise dört tane diyot kullanılıyor. Trafomuz iki primer ve iki sekonder bacağa sahip. Devremizin çıkışına filtre kondansatörümüzü ve yük direncimizi bağlayacağız. Daha sonra devremizin giriş ve çıkış uçlarını osiloskopa bağlayaraktan e, giriş çıkış arasındaki sinyali gözlemleyeceğiz. Devremizin uygulayalım. Devremizde ilk olarak bir N dört bin bir kristal diyodumuzu ekleyelim. Direncimizi ekleyelim. Direncimizi ekliyoruz. Elektrolitik kondansatörümüzü ekliyoruz. Pardon, yanlış yazdım. Kapasitörün kısaltılmışını yazacağız. Daha sonra da elektrolitik kısaltılmışını yazacağız. Burada. Trafomuzu alalım. Trans iki primer iki sekonder kullanacağımız için iki P iki S yazıyorum. Alternatörümüzü alalım. iki yüz yirmi voltumuzu vereceğimiz alternatör şöyle yazalım. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Unuttuğum bir şey var mı? Devremize bakayım. Diyodumuzu aldık. Kondansatör, switch alacağız. Switch.
Devremizin kurulumuna başlayabiliriz. İlk olarak transformatörü yerleştiriyorum. Alternatörümüzü transformatörümüzün primer uçlarına uyguluyorum. Alternatörümüzü üzerine gelip çift tıklıyorum. Burada amplitude yani genlik, bu kısma iki yüz yirmi volt diyorum. Ve frekansımız bizim günlük hayatta kullandığımız elli hertz olsun. Şimdi köprü tipi bağlantıyı gerçekleştireceğiz. dört adet diyodumuz var. bir N dört bin birlerimizi seçiyoruz. dört tane diyodumuzu da yerleştirdik. Şimdi bağlantılarını yapacağız. Şu iki birleşim noktasından trafomuzun sekonderinin ilk çıkışını bağlıyorum. İkinci çıkışımıza ise iki D dört ve D üç diyodumuzun ortasına bağladık. Şimdi devremizin çıkışını bağlayacağız. Devremizde kondansatörümüz var. Daha öncesinde kondansatörümüzün önüne bir tane switch bağlıyoruz. Artısı yukarıda olacak şekilde kondansatörümüzü şöyle biraz düzenli olsun. Yük direncimiz var. Onu da bağlayalım. Yük direncimizi de bağlıyoruz ve çıkışımıza bağladık. Burada çıkışlarımıza eksi ucumuz yani ground'umuz gelecek. Onun öncesinde eksi ucumuzu D iki ve D dört diyotlarımızdan alıyoruz.
Bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Şimdi devremizin çıkışına bir tane toprak bağlantısı yapalım. Sol tarafta bulunan terminals moda geliyorum. Buradan ground'u seçiyorum. Burada trafo girişine de ground'u ground bağlantısı yapmak durumundayım. Bu bağlantıyı yapmazsanız devrenizin simülasyonu çalışmaz. Voltmetrelerimiz var. Bir A C, bir de D C voltmetre. Devremizin çıkışına bir tane D C voltmetre bağlayalım. Sol tarafa geliyorum. Instruments kısmından D C voltmetre. Çıkışımızın D C voltajını ölçeceğiz. Buraya ise trafomuzun çıkışında yaklaşık on iki voltluk A C voltajımız var. Onu ölçmek için A C voltmetremizi bağlayacağız. Trafomuzun çıkışını ölçeceğiz. Devremizi kurduk. Şimdi osiloskop bağlayacağız. Osiloskopumuzu burada pinler çıkaracağız ve bu pinleri ölçeceğiz. A pini ve B pini. A pinimiz burası, B pinimiz burası. A pini terminals moda geliyorum. Buradan default'u seçiyorum. Şöyle yönünü değiştireyim. Default'u işaretledikten sonra burada istediğim yönü yapabilirim. Daha sonra buraya geliyorum ve buraya da bir pin bağlıyorum. Birinci pinimin üzerine geliyorum. Çift tıklıyorum. X yazıyorum. İkinci pine de geliyorum. Y yazıyorum. Sıra osiloskopumuza geldi. Instruments kısmına geliyorum. Osiloskopa tıklıyorum. A girişine terminals moddan default pin girişi bağlayacağım. B girişine de aynı şekilde bağlıyorum.
A girişimin A girişinde X girişini kullanacağım. X pinimi kullanacağım. Burada pinlere hangi sinyali ölçmek istiyorsak ona göre ortak isim vermeyi unutmayalım. Aksi takdirde devremizde simülasyon gerçekleşmez. Biz X sinyalimizi A kanalından gözlemleyeceğiz. Y sinyalini ise B kanalından gözlemleyeceğiz. Buraya da Y yazıyorum. Devremizin kurulumu tamamlandı. Şimdi burada bulunan elemanların değerlerini gireceğiz. Devremize bakıyoruz. Direncimiz on kilo. Kondansatörümüz, kondansatörümüz ise on mikrofarad. on kilo. Bunu değiştirmeye gerek yok. Burası ise on mikrofarad. Değerin üzerine geldim. Çift tıkladım. Bu ekran geliyor. Burada istediğim değeri giriyorum ve OK'ye tıklıyorum. Üstteki switch'e ise isim vermek istiyorum. Üzerine geliyorum. Çift tıklıyorum. Sağ tıklıyorum ve Edit Properties diyorum. Part referans kısmı var. Buraya S diyorum. Ve S anahtarımı bağlamış oldum. Alternatörümün voltaj ve frekans bilgilerini girmiştim. Şimdi çok önemli bir konu. Transformatörün değerinin girilmesi. Daha önceki videolarımdan yarım dalga doğrultmaç videosunda transformatörlerin değerinin nasıl hesaplanacağı formülle ve uygulama ile göstermiştik. Bu videoyu izlemeden önce önceki videolarım olan yarım dalga doğrultmaç ve tam dalga doğrultmaç devrelerini izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi transformatör bilgilerimi gireceğim. Buradan devre şeklimize baktığımız zaman bizim burada primary inductance yüz yetmiş Henry gözüküyor. Bu değer bizim için önemli. Transformatörümün üzerine geliyorum. Çift tıklıyorum. Burada primary inductance yazıyor. Bunu yüz yetmiş Henry yapıyorum. Bu değeri neye, neye göre yazıyorum? Bizim bir formülümüz var transformatör hesaplama. O formülde hangi değer yazacaksak ona göre buradaki transformatör bilgilerini giriyoruz. Devremize bakalım, eksiğimiz kaldı mı? Son bir. S anahtarımıza bağlı, A bağlı. Devremizin çalışmasını yapabiliriz. Şimdi devremizi çalıştıracağım.
Devremizi çalıştırdık. Biraz bekliyoruz. Evet, devremiz geldi. Osiloskopumuzda C ve D kanallarını kullanmadığım için bu kısımları off yapıyorum. B kanalımı mavi olan sinyali biraz aşağı çekiyorum. Daha net gözlemleyelim diye. Burada time bölü div anahtarını biraz e, değiştirerek frekans sıklığımı arttırıyorum. İlk olarak sarı sinyalimiz bizim X sinyali. Yani bizim osiloskopumuzdan gelen sinyal. Pardon, transformatörümüzden gelen sinyal. Yanlış yere bağladım mı diye bakıyorum. Devremize de bakayım. Evet. Trafomuzdan geliyor. Ve buraya bağlanıyor. Trafomuzdan gelen uç X ve iki diyodumuzun ortasına bağlanıyordu. Y ise devremizin çıkışına. Şimdi burada anahtarı kapatınca buradaki mavi sinyalimizi dikkatli bir şekilde izliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim kondansatörümüzü kapatınca kondansatörümüz filtreleme işlemi gerçekleştiriyor ve burada sinyalimizi ne kadar doğrulttuğunu görüyoruz. Tekrar kondansatörümü açıyorum. Kondansatörümü açtığım anda şöyle giriş sinyalimizi bu şekilde verelim. Kondansatörümüz e, açık iken, yani kol, e, devrede değil iken çıkış sinyalimiz bu şekilde ve on iki volt. Kondansatörümü devreye sokuyorum. Yaklaşık on dört buçuk volt oldu ve sinyalimiz bayağı bir düzleşti. Hatta şöyle yaparsak doğru sinyal elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu mavi olan şey bizim D C sinyalimiz. Sinyalimizi açıyorum. Time, time bölü div kısmından. Doğrultmaç devreleri bu işe yarıyor. Devreye de baktığımız zaman buradaki Buradaki doğrult, doğrultma sinyallerini net olarak görmüş oluyoruz. Biz de burada net olarak gördük. Şöyle bir şey yapabiliriz. Devremizi durdurdum. Buradaki kondansatörümün değerini bin mikrofarad yapıyorum. Filtreleme işlemi daha iyi olacak. Kondansatörümüzün sığasını arttırıyorum. Devremizi tekrar çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi az önceki ripple'lardan artık gözükmüyor. Bir doğrultmaç devresinde mümkün olduğunca D C çıkışımızda ripple olmaması gerekiyor. Şimdi bu bizim bin mikrofarad olan kondansatörümüz. Bu sefer on mikrofarad bağlayacağım. Oradaki ripple'ları gözlememiz lazım. Ripple Türkçesi dalgacık demek. Buradan on mikrofarad diyorum. Tekrar devremi çalıştırıyorum. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Burada mavi sinyalimiz, mavi sinyalimizde ripple'lar oluşmaya başladı. Mümkün olduğunca bizim devremizde e, ripple olmaması gerekiyor. Bunun içinde besleme devrelerinde, güç devrelerinde, çıkışında filtreleme devrelerinin kullanılması gerekiyor. Aksi halde bu tarz ripple'lar bulunur. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.